Arkadaşlar merhaba. Bugün babamla ektiğimiz çiçekleri göstereceğiz size.
Bugün ne ekiyoruz?
Ne ekiyoruz? Gül ekiyoruz.
Gül fidanlarımızı ekeceğiz.
Evet.
Bunları çoğaltacağız. dört beş farklı renkte çiçeklerimiz var. Diğer ektiklerimizi de göster istersen. Onları da
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer ektiğimiz çiçekler.
onları babaanneden getirmiştik.
Evet.
Onlar büyüdü. Bir sene oldu. Şimdi yenilerini ekeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi burada
Kamkat.
kamkat ağacımız var.
Onun yanında da zeytin var.
Evet, zeytin ağacımız büyümüş mü? Yok, büyümemiş daha. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şu tarafı çekin. Çamaşırları ekmedik. Şu taraf.
Çamaşırı zaten ekilmez ki.
Kalonçeleri göster. Turuncu kalonçeleri.
Arkadaşlar bakın, bunlar bizim yaptığımız çok çiçekler. Gördüğünüz gibi burada da
Şimdi hangi uygulamayı yapıyoruz?
hangi uygulama yapıyoruz?
Keselerimize toprak dolduruyoruz.
Evet, gösteriyorum şimdi.
Keselerimize böyle toprak dolduruyoruz. Sonra bunlara fidanlarımızı, çeliklerimizi ekeceğiz.
Evet, gösteriyorum.
Siyah olmasının sebebi nedir?
Çünkü topraklar öyle olur.
Siyah olmasının sebebi ısıyı barındırıp köklenmesine yardımcı olmasından dolayıdır.
Evet. Burada da arkadaşlar böyle poşetlerimiz var.
Bu da kızımın ekmiş olduğu çim adamı.
Yani gördüğünüz gibi bu benim çim adamım. Biraz büyümüş. Büyüdüğünde bunu toka takacağım.
Bu da işte bahçeden aldığım geçen günkü sarmaşık Isparta gülü bu. Bu da buradan filizlerini verecek, kök verecek, büyüyecek.
Evet. Büyüyecek. Size çok büyük bir tane ağaç göstereceğim. Bakın. Bu bizim en büyük ağacımız.
Begonvil, onu da bahçeden yetiştirdik.
Evet, bakın bu bayağı bir uzamış. Gördüğünüz gibi şimdi sesim yankılanıyor. Şimdi burada çok güzel çiçeklerimiz var.
Avokadoları göstermedin.
Avokado neredeydi?
Hemen önündeki çekirdekler avokado çekirdeği işte.
Bu mu?
Hayır, sarı sarı var ya bak. Hemen önünde sarı sarı.
Bu.
Evet.
Bakın bu ne?
Onlar da avokado çekirdeği. Onlar da oradan büyüyecek.
Bunlar şimdi avokado çekirdeği olduğu için annem sabah avokado çekirdeğini aldığında